Esra Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanımak isteriz.
Ee, tabii ki. Ben operatör doktor Esra İnce. Ee, İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi mezunuyum. Ee, uzmanlığımı da yine İstanbul'da okudum. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Ee, yaklaşık on bir yıldır görev yapmaktayım. Antalya, Konyaaltı'nda şu anda kendi muayenehanemde hizmet veriyorum. Evli ve iki çocuk annesiyim.
Kadın doğum uzmanı olarak hangi genital estetik uygulamalarını yapıyorsunuz?
Ee, kadın doğumda şu anda genital estetik uygulamalar çok popülerleşti. Ee, şu anda hemen hemen bütün estetik uygulamaları gerçekleştiriyoruz. Ee, özellikle vajinal daraltma, idrar kaçırma, iç dudak estetiği dediğimiz labioplasti operasyonlarına şu anda ağırlık veriyoruz. Ama bunun yanı sıra P R P, G-şat dolgusu, genital dolgu, gene dudaklara, dış dudaklara yapılan klitoris estetiği ve kızlık zarı dikimini de gerçekleştiriyoruz.
Peki bu uygulamalarınızı yaparken lokal veya genel anestezi olması neye göre değişir?
E, lokal anestezi genellikle yapacağımız küçük operasyonlarda, e, tabii hastanın da buna tolerabilitesi varsa e, yapmaya çalışıyoruz. Ama büyük operasyonlarda ve hastanın eğer ağrı eşiği yüksek değilse e, genellikle narkoz altında gerçekleştiriyoruz işlemlerimizi.
Vajinal daraltma gibi bir işlemden sonra tekrar doğum yapılabilir mi?
Vajinal daraltmadan sonra e, tekrar normal doğum önermiyoruz hastalarımıza. Bundan dolayı da hani işlem öncesi zaten hastalarımıza bilgi veriyoruz. Ee, özellikle hastaların çocuk sayısını tamamlamış olmasının büyük önemi var.
Cerrahi işlem tercih etmeyen hastalarda ne önerirsiniz?
Ee, eğer hastamız cerrahi bir işlem tercih etmiyorsa, daha çok e, ayaktan uygulamalar istiyorsa lazerle tedavi seçeneklerimiz mevcut. Şu anda zaten çok sık yapılan uygulamalar arasında. Sonuçları da gerçekten güzel. Ancak bu durumda hastalığın boyutunun çok ileri seviyede olmaması gerekiyor. Eğer vajinal genişleme çok üçüncü seviye dediğimiz ileri bir seviyedeyse bu sefer hastalarımız operasyondan daha iyi sonuç aldıkları için genelde ameliyat tercih ediyoruz. Ama hafif ve orta seviye ise lazer cihazıyla da ayaktan acısız, ağrısız bir şekilde operasyon gerçekleştirebiliyoruz.
Son olarak genital beyazlatma ve renk açma işlemiyle ilgili bilgi alabilir miyiz?
E, tabii ki genital beyazlatma ve renk açmayı iki şekilde yapabiliyoruz. E, hem kimyasal peeling yöntemleri var hem de gene az önce bahsettiğim lazer cihazıyla da e, bu işlemler olabiliyor. E, burada hastanın cilt tipi çok önemli. Bir de bulunduğumuz mevsim, mevsim koşullarına göre e, gene değişiklik gösteriyor. Ee, özellikle hastalarımız çok koyu tenli ise lazer cihazının seansları e, sayı olarak artabiliyor.
Bu şekilde hastalarımızı biz de zaten muayene öncesinde, işlem öncesinde muayene ederek hastalarımızı bu şekilde yönlendiriyoruz. Yani sizin için bu operasyon uygun, size bunu yapalım şeklinde. En çok hangi faydayı hastamız görecekse ondan yararlanıyoruz.
Genital estetik işlemleri için Antalya dışından gelecek hastalarınıza nasıl yardımcı olursunuz?
Antalya dışından gelecek hastalarımıza öncelikle lokal anestezi altında olacaksa operasyonumuz aynı gün içerisinde yardımcı olabiliyoruz. Ancak genel anestezi altında olacak olan işlemlerimizi bir gün öncesinden kan tahlillerini alarak, onamlarını alarak ancak ertesi güne operasyon gerçekleştirebiliyoruz. Bir günde genelde hastanede yatış süreci oluyor. Sonraki gün hastamızı taburcu edebiliyoruz. Genital estetikle ilgili sizin de sormak istediğiniz sorular varsa bize sosyal medya hesaplarımızdan ve iletişim numarasına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.